Evet herkese burada merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl 2D intro yapımını size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce de internetten indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. 2D intro var. Burada open this nokta vec. Burada size Sony Vegas Pro Sony ve bilgisayarınızda kurulu Sony Vegas Pro programıyla açabilirsiniz. Eğer siz de böyle açtığınızda ekranınıza başka bir menü geliyorsa buradan açıp özellikler deyip değiştire basıp diğer uygulamalar deyip buradaki bilgisayarınız yüklü uygulamalardan basabilirsiniz arkadaşlar. Boş ver. İptal de. Open this Vega basıyoruz arkadaşlar. Ve benim bilgisayarımda kurulu olan Sony Vegas Pro 11 açılıyor. Yani benim kanalım videosunda böyle yaptım arkadaşlar. Evet. Create videos yaratılıyor. Evet abi, evet, okey. Heh. Şimdi videomuza bakalım arkadaşlar. Benim indirdiğim video. Buna arkadaşlar bu. Benim indirdiğim video bu. O nasıl duruyor lan? Lan nasıl duruyor bu? Oh! <laughs> Korktum da. Şimdi arkadaşlar böyle sağ tıklayıp tıklayabilirsem Edit Generated Media diye bir şey var. Ona basıyoruz. Az önce burada your name çıktı ya. Hah, şu your name, bunu değiştiriyoruz işte. Bunu silip bunun yerine ne yazalım? Mesela bizim kanalımızın adı olsun. Bakın şurada değişiyor zaten. Yunus ve Mehmet. Bunun yazı tipini de ayarlayabilirsiniz. Effects de verelim biraz. Şöyle olsun. Ben bunu mesela siyah yapmak istiyorum. Nasıl ayarlıyoruz bunu? Bunlar ne ki onu anlamadım. Neyse bunlar iyi. Bunlar neymiş? Ha, aşağı gölge veriyor. Yok lan. Kötü durdu. Mesela buradan sizin böyle kafanızı estiniz. Ha, böyle iyi mesela. Bu neymiş? Bunu fullleyince ha, aşağıda gölgesi çıkıyor.
Evet. Biraz daha gitti. Şunun gölgesini biraz azıcık daha. Tamamdır. Properties. Anlamadım dediğini. Böyle gözüküyor. Edit'e geliyoruz. Forte yok burada. Forte yapmak istiyorum ben bunu. Güzel durdu. Bunu buraya basıyoruz. Kapatıyoruz. Bunu başa alıyoruz. Ve basıyoruz. İlk başta takılarak açacaktır. Evet arkadaşlar. Ben bunu mesela beğenmedim diyelim. Gene Edit Generated Media'ya basarak FX'de gelerek ben bunun FX'ini kısabilirim mesela. Onun efektini nasıl vermiştim? Ah, böyle güzel oldu işte. Şimdi bunun arkasını siyah ekledik mi? Çok cırtlak durdu. Gri yapalım. Ya da şöyle yapak. Başka bunu mavi gider mi? Ah işte tam yakıştı böyle, aradığım gibi böyle. Edit'e geliyoruz. Ben bunu mesela yazı tipini beğenmedim diyelim. Değiştirebiliriz. Şöyle yaparak tabi. Mesela bu deneyemiyorsunuz. Microsoft. Burada bir şey yok ki. Aradığım yazı tipi yok burada benim. Mesela bu nasılmış? Yok, fazla klasik. Bu nasıl olsun? Cast letter. Oy, bu ne? Düzgün bir şey bulalım da. Konser nasılmış? Ha, fazla klasik gibi geldi. Christian ITC neymiş? Aa bak, bu olabilir. Buna gene bir daha basıyorum. Yanlış yere bastım. Allah beni kahretsin. Şuraya basıyoruz. Sonra geri alıyoruz. Evet. Sonra bas. Ha. Öyle ya. Şimdi file'a gelip render as'a tıklıyoruz.
Render asan buradan bir şey çıkıyor. Buradan ismini değiştirebilirsiniz. Buradan arkadaşlar yukarı çık. Buradan buradaki listeden Main Compact AVC AAC bir MP4'e basarak internet HD 1080p'ye basıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzun görüntü kalitesi iyi olsun diye. Ondan sonra başka yok. 1080p en iyidir ve ben bunu masa üstüne kurmak istiyorum. Kaydet deyip render'e basıp şu an bir renderleniyor işte. Sizin deyiminizle render yani asıl şey yapmak bir şey, videoda bir şey değiştirmek yerine bir şey yani. Şimdi şurada open this diye bir şey geldi. Şurada işte. Onu açmak istemiyorum. Şu an dursun. Hatta kanalın introsunu bile <laughs> değiştirebilirim yani. Şaka yaptım yani. Öncekisi daha güzel gibiydi. Bu daha güzel gibi sanki ya. Ya da kararsız kaldım. Bu ne ya? <laughs> Allah, sonradan yaptığım şeyi beğendim var ya. Allah beni ne yapmasın. Hadi abi. Of, kapanışı çok jigs duruyor. Open diyoruz. Dın dın. Dın dın. Evet, oh, çok güzel oldu lan. Ben bunu diğer videolarda kullanacağım. Anladım. Buradan kapatıp Open this way'i kaydederseniz bu Yunus ve Mehmet olarak kalır. Eğer siz gene normal yazı olarak durmasını istiyorsanız orada durabilir. Sonra en son yaptığımız introya bakalım bir daha. Çok sevdim ben bunu, lanet olsun. Nasıl? Çok güzel durdu lan. Kapanışı da çok cix. Tamam. Ben bunu bazı videolarda kullanırım. Artık kanalımızın iki tane introsu vardı. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi <laughs> gaza geldim nedense. <laughs> Dediğim gibi böyle videoları bularak Velosofi adlı bir kanaldan bulabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğeni ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Abone olun. Bu kanal çok büyük şeyler yapacak, tamam mı? Hadi eyvallah sizden.